Hop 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 ya, ya yavaş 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 koşun çocuklar. Düşeceksiniz sonra.
Tamam tamam Halit amca.
Yavaş. Allah Allah. Yavaş koşun ne demek ya aman. Bu yaşta koşmayacaklar da ne zaman koşacaklar bu çocuklar ya? <laughs>
Oh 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 mis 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 mis.
Günaydın babaanne.
Günaydın babaanne. Gel gel. Çay tam tavşan kanı. Sana da dökeyim bir tane.
Yaşasın.
Nasıl? Ağrınsızın yok değil mi bugün babaanne?
Aa, kendine gel ayol. Yaşlı mıyım ben? Daha on yedime yeni bastım. Ağrısız da neymiş?
Babaannem doğru söylüyor abla.
Hı.
Daha benden bile küçük o.
Tabii ya. Laf mı benim dediğimde? Hadi oynama da ye. Hayri Sultan. Bugün yaramazlık yapmak yok, tamam mı? Bak işe gecikiyorum ben. Akşam geldiğimde azar işitmeyeyim yine komşulardan. Ha?
Tamam tamam.
Hadi toparlan bakalım ufaklık. Hmm. Eyvallah babaanneciğim.
Hoşça kal babaanne.
Hadi.
Hadi bakalım bereketli olsun.
Günaydın Halit Baba.
Ay ay Allah Allah. Buyurun bakalım. Ne bereket kaldı ne yürek. Aman be Leyla.
E amma yaptın be Halit Baba sen de. Alt üstü bir günaydın dedik.
Kız bu ne biçim gülen demek ha? Bir gün öldüreceksin beni, göreceksin gününü. Aa, Allah Allah. Ay, ay, ay. Buyurun. Bu da iyice sana benzemeye başladı. Küçük cadı. Bugün okul yok mu?
Bugün tatil Halit baba. Ablama yardım edeceğim.
<laughs> Peki. Hadi bakalım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Güle güle. Güle güle. Hadi bakalım.
Ne oluyor ya? Ulan ben şimdi senin... Ne oluyor lan her sabah? Ha?
Ya ne oluyor ya?
Ne oluyor her sabah? Bıktım artık diyorum sana.
Ya çık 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 çık.
Anlamıyor musun? Yeter yeter. Yine mi sen be Leyla? Öf!
Ya arada olan bana oluyor ha. Ne attın üzerime ayı gibi?
Sen döktün sandım kardeşim.
Ya çekil üzerimden öf.
Öf.
Hayret bir şey ya.
Siz ayırmayın bu kadar.
Doğru söylüyor. Siz de başka türlü kaldırmak mümkün mü tembeller?
Aman.
Hadi söylenmeyi kesin. Kibar yerlerinizi kıpırdatın, işe geç kalacağız.
Yürü.
Gel hadi gel.
Oğlum yakala beni başka bir
Hadi gel.
Kaçma
Gel bakayım.
şey demiyorum sana.
diyorum.
Ya ne demek kaçma?
Delikanlıya bak. Kaçma lan bana.
Kaçıyorum tabii oğlum. Kovalayacağım, yakalayacağım. Bitti bu.
Gelsene lan buraya.
Hadi oradan.
Kaçma.
Hadi.
On numara. Gel bakalım aslan parçası.
Naci ben de.
Ronaldinho.
Naci.
Bak.
Ben de. Atsana hadi.
Leyla al bakalım göster.
At hadi. At hadi ya.
Çıkın çabuk ortaya. Hanginiz attı bu topu ha? Hanginiz attı ha? Leyla?
E, nasılsın Ayşe teyze? İyisindir inşallah ha?
Yine mi sen? Yirmi senedir nedir senden çektiğim? Bıktım ya bıktım. Gel buraya kaçma. Gel diyorum sana. Kaçma.
Şimdi bıktım ha.
Allah kahretsin. Siz de dağılın bakayım.